Bugün arkadaşlar ne yapacağız?
Tuzak macerası.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Tabii ki de tuzak macerası oynayacağız.
Başlık neydi lan? Oyun ismini unuttum ama neyse hadi. Yine ben varım tabii ki de.
Evet. Princess Just'le.
Ömer ya. Hadi sus.
Geç. İngilizcem yok benim kardeşim.
Ha evet. Orada bir şey var dedi.
Hey ba mi ba mi ba mi ba mi ba mi ba.
Ömer hadi ya.
Eh hop. Çok kolay ya.
Çok.
Açıyorum. Aç. Hop.
Ha şöyle.
Ya ha ha. Miba. Miba.
Oğlum hadi git.
E gitmi, gitmiyor kendisi. Gitmiyor kendisi.
Hadi git.
Ya. Ha.
Ninja
Ya. Ninja.
Ömer.
Ninja değilmiş ya.
Bütün YouTuber'lar o kadar çok konuşmuyor.
Şövalyeymiş.
Bir saat boyunca şey video çekiyorlar, senin kadar konuşmuyorlar.
Nereden? Anne. Bana bir şey oluyor.
Öcü çıktı.
Bismillah. Yok. What what?
Nereye gittik lan, cehennemin dibine?
Oo dedi bizim için. Artık o havada uçuyor. Havada değil. Taş mı düşecek kardeşim ya?
Kesin oradan çıkacak şimdi de.
Evet.
Merdiven ana.
Şimdi onu çekeceğiz. Şuraya çıkacağım. Tekrar buraya iniyoruz.
Merdiven çık.
Buraya gidiyoruz. Bunu çıkıyoruz. Rus Rus.
Bir de kafa
Oğlum her söylediğim neden Rus'la bitiyor, S ile bitiyor ya? Rus Rus Rus.
çıkıyoruz.
Yeşil.
Çıkıyoruz.
Aa, bunlara değmemem lazım.
Nerelere? Hayır lan, değmen lazım. Neylere? Ne?
Sadece ah.
Neylere değmemen lazım?
Diğer diğer renkli. Mesela bunda sarı diyor ya, sarıya gideceğim ya. Kırmızıya değmemem lazım. Yoksa yanarım. Bundan da kırmızı çıktı.
Ne oldu şimdi?
Ölüler çıkmaz. Daha kötü hayaletler. Ee?
Ne oldu şimdi?
Öldüm. <laughs> Ne olacak? Öldüm tabii ki de. Ya aman. Artık ezberledim.
Kaç kaç.
Dur gelsin onlar. Benim peşime düşsünler oradan. Ha, ha, ha. Oğlum çok zor.
Al öyle olur.
Çok zor ya. Dünyanın en zor. Ha, anladım. Nasıl söyleyeyim mi?
Nasıl?
Bak mantık oyunu. Nasıl söyleyeyim mi? Buraya geldik ya.
Hı.
Şimdi bu geldi. Bunda hayaletler var. Tamam mı?
Hı. Onu açmayacağız.
Evet. Bunu açacağız. Sonra bunu açacağız. Sonra bunu alacağız. Bu, bundan buraya gideceğiz. Ha. Ama onu açmayacağız. O kesin. Siz. Açıl. Açılmıyor. Bak gördün mü? Yanlış bir şey var. Bu ne ya? Çok zor. Arkadaşlar yaptık biz. Ya. Biz yaptık yine. Ama kolaydı. Tekte yaptık.
Aynen. Ben düşünmüştüm ama. Ama gerçekten düşünmüştüm ha.
Ha. Böyle. Böyle. Böyle mi? Böyle. Ne diyor? Not cake.
Not şeyini. Ben de bilmiyorum.
Yani yellow cake.
Ne salak.
Şunu alacağız. Nasıl alacağız ama? Şurada bir şey var. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne kardeşim ya? Ya. Çok zor. Biz de
Ver bakayım, ben oynayacağım biraz. Ben de. Kontrol bende.
oradan çıkıyor ona.
Şuraya bir şey yapacağız.
Ben de onu da çok. Not cake. Not ne demek ki?
Not.
Neyse.
Şun.
Bir dakika. Siz yeni oyun mu yüklüyorsunuz?
Yuşa.
Ha doğru. Şey çekiyorsunuz. Video. Bir kere ben oynayabilirim.
Hı hı.